Günaydın sevgili izleyenler. Sağlıklı Günler programına hoş geldiniz. Bugün insanın olduğu her yerde var olan ve var olmaya devam edecek olan bir duygudan bahsedeceğiz. Kıskançlık duygusundan bahsedeceğiz. Her birey az ya da çok kabul etse de etmese de bu duyguyu yaşıyor. Peki kıskançlık doğuştan gelen bir duygu mudur? Neden kıskanırız? Ve kadınlar mı daha çok kıskanır yoksa erkekler mi daha çok kıskanır? Bugün bu soruların cevaplarını arayacağız. Bu konuyu irdeleyeceğiz. Bize ulaşabileceğiniz telefon numaramızı hatırlatmak istiyorum öncelikle size. 0232 488 34 91 numaralı telefondan bizlere ulaşabilir. Konuyla ilgili sorularınızı, sorunlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Aile danışmanı, psikolog Burcu Atatür bugün bizlerle birlikte. Sayın Atatür, hoş geldiniz diyorum programımıza öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bugün çok hassas bir konudan bahsedeceğiz yine, değineceğiz sizinle birlikte.
Çok evet.
Peki dilerseniz öncelikle bu duygunun altında yatan nedenlerden bahsedelim.
Hı hı.
Kıskançlık nasıl bir duygudur?
Hı hı.
Neler kıskançlığı tetikler?
Hı hı.
Dilerseniz öncelikle bundan başlayalım.
Şimdi kıskançlık tabii çok zor bir duygu ama sevgi, özlem, şefkat bunlar gibi o da hepimizin içinde var olan bir duygu. Baktığımız zaman yapısına birçok açıdan ele almanın bize faydası var. Çünkü gerek evrimsel açıdan açıklamaları var, gerek psikososyal açıdan açıklamaları var. Yani bir şekilde ne öğreniliyor ne doğuştan geliyor gibi net bir şey söyleyemiyoruz ama hepsi bunun içinde rol alıyor. Mesela evrimsel açıdan özellikle bakıldığında kıskançlık duygusu şuna hizmet ediyor. Erkek beraber olduğu kadını koruyarak, benimseyerek kendi soyunun devamını garantiye alıyor. Yani o kadının kendisinden çocuklarının olduğunu garantiye almaya çalışıyor. Kadın aslında buna ihtiyaç duymuyor. Kadın biliyor zaten kimden çocuk taşıdığını. Ama o da o çocukların bakımı ile ilgili o erkeği kaptırmamaya ihtiyaç duyuyor. Yani o erkek benim yanımda olup bana ve çocuklara bakıp onları yetiştirmekte bize fayda sağlayacak. Bu evrimsel tabii, hani çok işin duygusal boyutu değil ama yani böyle bir altyapısı var mesela. Onun dışında hepimiz bir ailede büyüyoruz ve orada bir takım şeyler görüyoruz. İlişkiler, davranış kalıpları ve bunları bakıp öğreniyoruz, benimsiyoruz. Ve aslında her bugün yaşadığımız, yetişkinken yaşadığımız ilişki bizim çocukluktaki yaralarımızın tekrarı ve onları iyileştirme çabamız gibi bir durum da var.
Hani sizinle ilgili çok genel bir espri vardır ya, buyurun çocukluğunuza dönelim.
Evet. Bana çocukluğunu anlat.
Çocukluğunuza dönelim. Bunun da altında yine çocuklukta yaşanan durumlar var.
Yani her şeyin altında öyle bir durum var. Yani çocuklukta biz ne yaşıyoruz, ne görüyoruz, nasıl örseleniyoruz, nerede bir travmayla karşılaşıyoruz.
Evet.
Bunların hepsi bizim içimizde mevcut ve daha sonra biz bunları yeniden yaratarak tamir etmeye çalışan yapıya sahibiz. Ama tabii hani her şeyde çocukluğu atıp ne yapalım, işte çocukken böyle olmuş, ben de böyleyim gibi bir şey söylemenin de bize çok faydası yok. Aynı şekilde doğamız böyle, doğamızda var, ne yapalım demenin de bize çok faydası yok. Çünkü bir de medeniyetin, evrimleşmenin, medenileşmenin getirdiği bir şeyler de var. Yani mesela sırf işi doğaya bırakacak olursak ki bunu yapıyorlar, doğamda var, hani ben böyleyim, ne yapayım, ama biz kendimizi yetiştirip duygularımızın kontrolünü yapabilir hale geliyoruz yetişkin bireyler olarak. Yani amacımız o. O yüzden bu duygu evet var, az ya da çok herkesin içinde. Ama bunun kontrolü çok önemli. Yani biz bu duyguyu nasıl kontrol edeceğiz, nasıl adlandıracağız? Bizim düşünce sistemlerimiz çok önemli. Yani ne düşünüp gördüğümüzü neye yoruyoruz da orada o duygu rahatsızlık vermeye başlıyor. Bunların hepsine birden bakmak gerekiyor tabii.
Peki bu duyguyu hiç yaşamayan var mıdır sizce?
Yani hiç yaşamadığını söyleyen oluyor. Yani bize gelen bazı çiftlerde diyelim erkek diyor ki ben hayatta kıskanmam, hiç kıskanmadım, hiç böyle bir duygum yok. Şimdi bu da bir takım duyguların bastırılması şeyini bize düşündürüyor. Yani hiç yaşamamış. Şimdi aslında baktığımızda zaten kıskançlık içinde mantık barındıran da bir şey değil, değil mi?
Evet.
Çünkü eğer normal bir seviyede karşımızdakine güveniyorsak, kendimize güveniyorsak, ilişkiye güveniyorsak hani neyi kıskanıp nereye kadar kıskanacağız? Ama mantıkla çoğu zaman hareket edemediğimiz için kendi sahamıza, kendi sevgi kaynağımıza yönelik bir tehdit algıladığımız anda bizi de harekete geçirecek bazı duygular tabii tetikleniyor. Şimdi hiç kıskanmadığını söyleyen kişinin bendeki şeyi şu oluyor, ilk düşündüğüm fikir. Yani herhalde bir şey yaşadı ki bir kaybetme korkusu, bir terk edilme korkusu, bu yönde herhangi bir travması olsa gerek ki zaten çok bağlanıp sahiplenmemeye çalışıyor ve bu şekilde de hani sahiplenmemeye çalıştığı için kıskanmak da bastırılmış oluyor gibi düşünüyorum.
Yani kıskançlığın aslında nedenlerini az önce de biraz değindiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama genel anlamda neden bir insan kıskanır? Yani sadece sahiplenme, içgüdüsüyle mi?
Hı?
Yoksa daha farklı nedenler var mıdır bunun altında?
Şimdi kıskançlığın normal boyutundan bahsedeceksek ve ilişki açısından, hani çift ilişkisi açısından bakacaksak, Aslında bir dozunun gerekli olduğunu da söyleyebiliriz. Yani ilişkiyi canlandırıp, alevlendirip bir arada insanları tutmak adına işe de yarıyor. Ama neden kıskanıyoruz? Hani biraz karşımızdaki kişi, şimdi iki türlü kıskançlık var aslında. Ya sahip olduğumuzu düşündüğümüz kişiye veya nesneye yönelik dış tehdit algısında kıskançlık açığa çıkabiliyor veya birilerinin sahip olduğu şeye biz neden sahip değiliz gibi bir duyguda da kıskançlık ortaya çıkabiliyor. Şimdi neden kıskanıyoruz dediğimiz zaman kendi alanımız içinde bize dahil olarak düşündüğümüz herhangi bir şeye dışarıdan el uzatıldığını düşündüğümüzde, hissettiğimizde kıskanıyoruz. Hani bunun böyle bir yapısı var. Ama işte bunu belli noktada tutmak, hani belli sınırlar içerisinde tutmak ve kendimizi kontrol edip karşı tarafları da bunaltmamak adına bu duygunun yönetimi tabii ki çok önemli. Ama aşağı yukarı az veya çok her insanda bir şekilde vardır ve sağlıklıdır diye düşünüyorum ben.
Yani kimisi bastırılmış, kimisi açığa çıkarılmış bir duygu sonuçta.
Evet.
Peki ilişki bazında bakıldığında yine kıskançlık aşkın göstergesi olarak da nitelendirilebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani seven insan kıskanır gibi bir genel bir yargı var.
Evet, bu da en büyük mitlerden biri.
Kıskanmayan kişi sevmiyor mu? Yani insanın aklına böyle tezat bir soru da geliyor.
Yani o insanın bence kendi duygu ve güven zafiyetini maskelemek için hepimizin işimize geldiği noktada kullandığımız bir şey. Seven kıskanır, işte aşkın en büyük göstergesidir falan. Aslında böyle bir şey yok. Yani olgun bir ilişkide, medeni bir ilişkide hani seven kıskanır diye birbirini gerçekleştiren bir önerge yok bence. Çünkü sevdiğiniz insanla zaten açık bir ilişkinizin olması idealdir. İletişiminizin açık olması, duygu paylaşımının net, karşılıklı olması, kendinize güveninizin sağlanmış olması, sağlanmadığı noktada dönüp içinize bakabiliyor olmanız. Çünkü her zaman karşı tarafın da yaptığı şeyle alakası olmuyor ki bu kıskançlık durumunun. Hatta çoğu zaman olmuyor. Biz artık neyi düşünüp neye yoruyorsak, kendi kafamızda nasıl şemaları oturtuyorsak bizim için rahatsızlık verici bir davranış karşı taraf için hiçbir şekilde anlam taşıyamayabiliyor. Yani yolda yürüyor, sağ tarafa baktın, orada bir kadın vardı, sen ona niye baktın gibi bir kıskançlık da var. Gayet mantık şeyinin dışında. Veya hani gerçekten orada bir yakınlık vardır, bir ilişki vardır. Onu da görmezden gelip aa ben hiç ilgilenmiyorum diyen bir yapı da var. Yani bunlar iki uç.
Ama seven kıskanır bence biraz bizim ardına saklandığımız bir maske.
Yani ikisinin ortasında
Yani kıskançlıkla ilgili yani şunu istiyoruz biz. Ben kıskanıyorum, ben kendimle uğraşıp kendimi terbiye etmeyeyim, benim sevdiğim kişi beni kıskandırmasın. O kendine mukayyet olsun.
çeki düzen versin.
Ama işte bizim de sınırımız nereye kadar acaba? Yani perdeleri açmayacaksına kadar getiren var, değil mi? Eve kapatıp dışarı bakmayacaksın, telefona çıkmayacaksın.
Evet.
Hani işin patolojik boyutu böyle, ondan sonra tırmanabilir. O yüzden dışarıdakilere bağlı olarak kıskançlık yaşıyorsak ve onlara bağlı bizim duygumuz değişiyorsa çok zor durumdayız demektir. Hem kendimizi çok bunaltırız, hem beraber olduğumuz kişiyi. Çünkü her şeyi istediğimiz noktaya yorabiliriz. Yaptığı her tavrı biz istediğimiz gibi algılayabiliriz, istediğimiz yorumu yapabiliriz onunla ilgili. O karşı tarafı da bağlamaz, elinde bir şey de olmaz. Yani ben eğer kıskançlıkla ilgili kanıt aramaya karar verdiysem onu bir yerden bulurum yani. Kıskanıyorum çünkü şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, onu aldın oraya koydun. Onun sonu yok.
Peki cinsiyet ayrımı yaptığımızda bu konuda, bu noktada kadınların ve erkeklerin kıskançlık göstergeleri ne boyutta?
Hı?
Yani eminim elbette ki farklılıklar vardır.
Hı?
Kadınlar biraz daha duygusal yaklaşırlar, erkekler biraz daha belki baskı kurmaya çalışırlar.
Farklı. <laughs> Aynen o şekilde. Evet, yani kim daha çok kıskanıyor onu bilmiyorum ama cinsiyetle ilgili bariz farklılıklar var. Zaten kadın sevgiyle, ilişkiyle ilgili her konuda daha böyle alttan alan, daha pasif duran, daha duyguların ön planda olduğu tepkiler veriyor. Mesela duygusal olarak daha depresif belirtiler göstermeye başlıyor kıskanıyorsa. Kendini geri çekebiliyor, içe kapanabiliyor veya tam tersi bu sefer karşı tarafın çok üstüne düşebiliyor. Çok fazla hani onun etrafında pervane olmaya çalışabiliyor. Bir müddet sorgulamalar çok fazla olabiliyor. Ve kadın daha çok duygusal boyuttaki tehditlerde kıskançlık duygusunu ön plana çıkarıyor. Yani eşinin veya sevgilisinin biriyle duygusal yakınlığı kadın için daha tehdit unsuru. Erkek için direkt olarak cinsel herhangi bir yakınlık ihtimali veya herhangi bir şeyin yaşanmış olma durumu, ama işte cinsel ağırlıklı ise erkekte öfke patlamaları olarak çok ciddi boyutlara varıp tabii hayati tehlikelere yol açabiliyor. O yüzden zaten kişinin kendini tanıması, kendini kontrol edebiliyor olması da çok önemli. Ve bu tür problemler yaşanıyorsa bizde şey vardır, evliliğin başında veya ilişkinin başında böyle hoş gelir, şirin gelir. Ay ne güzel, işte kıskanıyor beni, gözünden bile sakınıyor falan.
Kıskançlıklar değil mi? Evet.
Ama bu aslında problematik bir şeyin başlangıcı da olabilir ve bu fark edildiği noktada bir önlem alınmazsa Kendinizi boğulduğunuz bir ilişki içinde bulabilirsiniz. Kıskananın da durumu kötü, kıskanılanın da durumu kötü. Kıskanan da hem kendini sorgulayıp kendini kötü hissedip hem suçluluk duyar, hem sürekli değersizlik, yetersizlik, endişe duyar. Kıskanılan kişi de sürekli olarak kendini kanıtlama, aklama, durumunu açıklama ihtiyaçları duyuyor ama ikisi de birbirini boğar, yani böyle bir durum oluşur.
Evet. Yani siz az önce kadınlar mı daha çok kıskanır, erkekler mi, bunun cevabını veremem demiştiniz ama ben program öncesinde çalışma arkadaşlarımla konuştum.
<laughs>
Küçük bir anket yaptım diyebilirim.
Evet.
Genelde onlar kadınların daha çok kıskandığını savunuyorlar. Ama bilmiyorum.
Yani düşününce bana da öyle geliyor ama sanki taraflı bakıyormuşuz ya da böyle artık duya duya mı biz buna alıştık? Çünkü net bir hani şey yok tabii ama kadınlar şöyle, daha doğrusu ilişkiye daha dönük, daha düşünen yapıları var ya, ilişkiyi daha didikleyen, erkeği daha didikleyen, iyi miyiz, nasıl gidiyoruz, ne sorunumuz var diyen genelde kadın.
Evet. Evet.
Konuşmaya çalışan, anlamaya çalışan. Erkekte zaten böyle bir şey olduğu anda çok daha net, kesin kurallarla belli ediyor yani böyle bir duygu, böyle bir şüphe olduğu zaman. Ya kadının hayatını kısıtlamaya başlıyor, bir takım yasaklar koymaya başlıyor, ya çok sorgu, sual içerisinde oluyor veya ciddi öfke patlamaları, vay ona mı baktın, şu sana mı baktı. Yani şeyi biliyorum mesela, tanıdığım bir çift bir restorana gittiklerinde gidebilmelerin şartı şu, her ikisi de sadece duvar görecek şekilde otururlarsa gidebiliyorlar. Hani bu da nereye kadar değil mi? Sonuçta onu engelle, bunu engelle, ben tutuyorum, engelliyorum, saklıyorum diye bir insanı kendime sadık
Yani hale getiremezsiniz.
bırakacaksam onun da ne kıymeti var? Ama bu da var.
Yani zaten aslında yasaklanan şeyler biraz daha cazip olabilir. Yani çok fazla belki de kıskançlık krizlerine giren, çok fazla kıskanan insanlar daha sonrasında kendileri bu konuyla ilgili yaralanabilirler.
Yani tabii. Doğru.
Değil mi?
Hayır, zaten şöyle bir şey var, çok bizim başımıza geliyor. Yani çok kıskançlıkla işe başlayan, ilişkide sürekli partnerinden şüphelenen, endişe eden, onun arkasından dedektiflik yapan vesaire kişi bir aldatılma durumuyla karşı karşıya geliyor en sonunda.
Evet.
Çünkü başka yol da bırakmıyor. O kadar boğuyor ki kişiyi, ister istemez başka bir yöne doğru da gidebiliyor. Bunu görüyoruz yani.
En tehlikeli olan da ama galiba zarar verici kıskançlıklar. Yani öfkeli.
İşte öfkeyle birleşip, öfke patlamalarıyla.
Evet. Peki çiftler bunun önüne nasıl geçebilirler? Siz, yani size gelen, bu konuda danışmak için size gelen çiftlere ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Şimdi burada kıskançlığın boyutu tabii çok önemli. Çiftin hangi noktada bize başvurduğu çok önemli. Önce bireysel değerlendirmeye almak gerekiyor kişileri. Çünkü kendi altyapıları var. Bir onu açığa çıkarmak, kendi bakış açılarını, işte ailesel geçişlerini, tüm bunları ortaya çıkarmak ve o kıskançlığın haritasını, zihnindeki o duyguları, düşünceleri, davranış modellerini bir ortaya yatırmak gerekiyor. Daha sonra, yani her ikisi için de bunu yaptıktan sonra İşin ilişkisel boyutu, birbirlerini nasıl etkiliyorlar? Birbirlerini neden buldular? Bu çift bir kere birbirini bir sebepten buldu. Yani bizde hep şu vardır, o çift çok sorunlu bir çift, yanlış evlenmiş ve de yanlış bir beraberlik bu. Öyle bir şey değil. Onlar bir sebepten birbirlerini bulmuşlar. Orada bir şey aslında iyileştirmeye çalışıyorlar ama gözüne yüzüne bulaştırıyor insan, o ayrı. Orada da ilişkisel boyuta bakıp kıskanç kişinin düşüncelerindeki şeyi bulmaya çalışırız. Yani neyi görüyor ve ne düşünüyor ve o düşündüğü onda nasıl bir duygu, davranış ortaya çıkarıyor. Bunu netleştirmek çok önemli. Çünkü her zaman gördüğümüz şey zannettiğimiz şey değil. Bunu netleştiriyoruz ve duygunun o mantığın dışına çıktığı noktalarda kişinin kendini kontrol etmesi, o zannettiği konuyla ilgili kanıtlar bulup diğer türlü olabileceğini de düşünebilmesi yönünde bunlar hep bilişsel davranışçı çalışmalar. Bu tür çalışmalarla kişinin kendi kendini kontrol edip düşüncelerindeki mantıksızlığı bulup tekrar duygusunu indirmesinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Siz bir yön gösteriyorsunuz yani bu açıdan.
Yani oradaki şeyi biz bulmaya çalışıyoruz. Bu gördüğün gibi olmayabilir. Sadece karşı tarafla ilgili olmayabilir. Bak sende de şunlar, şunlar, şunlar var. O yüzden buna eğilimli olabilirsin. Kaldı ki burada böyle bir şey zannediliyorsa demek ki aslında güvenle ilgili çalışmak gerekiyor, iletişimle ilgili çalışmak gerekiyor gibi. Çünkü bir şey orada tıkanıyor ve gitmeyen iletişim, gitmeyen sevgi alışverişi sebebiyle kişide olumsuz duygular hakim olmaya başlıyor muhakkak. Onunla ilgili çalışıp çözüm yoluna gidebiliyoruz çiftlerde.
Peki kıskançlık eğiliminde yaş faktörü önemli mi yani? Yaş ilerledikçe bu eğilim biraz daha azalır mı? Böyle bir durum söz konusu.
Yani bilakis böyle 40'lardan sonra arttığıyla ilgili bir takım araştırmalar okudum ben.
Gerçekten mi?
Yani şüphecilik, belki yaşın getirdiği şeyle eşini kaybetme korkusu olabilir. Yani sanki o gençliğin veya o an şuursuzluğun verdiği güvenle daha rahatken daha sonra belki yaşantıların da etkisiyle daha şüpheci, daha didikleyici tavırlar olabiliyor ama bence kıskançlığın yaşı pek yok. Hani varsa da var. Tedavi noktasındaysa ve tedavi alınmazsa da çok zor zaten kişinin kendisinin de onunla yaşamını sürdürmesi. Ya çok despot bir şey olacak ve herkes ona uyum sağlayacak, böyle bir durum olacak. Veya ilişki tıkanacak, yani bir yerde gitmeyecek. Ama kişinin şunu fark etmesi gerekiyor. Ben kendime de herkese de zarar veriyorum.
Evet.
Bir noktada ben bunu durdurmalıyım. Çünkü iç huzuru da yok. Yani rahat da değil.
O yüzden yardım aramasının faydası oluyor.
Ya bu yaşla ilgili de benim aklıma çok aslında hoş da diyemeyeceğim ve çok eğlenceli bir örnek geldi. Çok sevdiğim bir arkadaşımın dedesi ve anneannesi 80 yaşında boşanma kararı alıyorlar ve 60 yıllık evliliklerini bitirme kararı alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Nedeni de kıskançlık.
Niye kıskanmışlar? <laughs>
Bilmiyorum yani çok ayrıntısını bilmiyorum ama o yani benim ilk duyduğumda çok enteresan gelmişti.
Aslında aşk, işte hem diyoruz ki kıskançlık aşkla alakalı ama burada da direkt onu çağrıştırdı.
Değil mi? Evet.
Yani neyi paylaşamadı acaba? Kim kimi neden kıskandı? Bence o çift kurtarılırmış, güzel bir çiftmiş ama ne yaptılar bilmiyorum.
Ben yönlendirdim <laughs> size. İnsan ilişkilerinde peki kıskançlık yani ilişki olarak bakmayalım da normal insan ilişkilerinde kıskançlık ne kadar etkili?
Hı hı. Evet. Ya insan ilişkilerinde de kıskançlık bu sefer şeye dönüşüyor işte. Başkasının sahip olduğu şeye karşı bir kıskançlık. Herhangi bir şey. Yani bu iş olur, mevki olur, ev olur, araba olur, neyse yani. Ama diğerlerinin sahip olup benim neden sahip olmadığım düşüncesinin hakim olduğu noktalarda kendimle de uğraşmak istemiyorsam, benim yok çünkü ben işte şu kadar çalışmadım, şunu yapmadım, şöyle bir girişimde bulunmadım, ondan yok demediğim için bunu direkt şansa, işte ailevi geçişlere, bu tür kontrolüm dışındaki olaylara bağladığım noktada kıskançlık daha çok eğer yapıda da varsa ortaya çıkıyor. Hatta buna haset de diyebiliriz.
Evet.
Yani artık çok hani imrenme kısmı daha olumlu, daha kabul edilebilir. En azından bizi teşvik edebilir ama iş hasete, daha negatif algıya döndüğünde gene bizi de etrafımızı da törpüleyen, içten içe törpüleyen bir noktaya geliyor. Bir de kıskançlık sinsice de ilişkilere sızıyor. Hani çok kendini belli etmeden, başta çok buradayım demeden daha sinsi sinsi, kişinin içinde de sinsi yerleşen bir duygu.
Evet. Peki kendisi de farkında olmadan
Olmayabilir, onu başka şeylere yorabilir. Ben kıskancım da bunu yapıyorum demeyebilir çok uzun bir süre. Ama böyle olduğu zaman da ilişkiyi de içten içe böyle çürüten, tüketen bir duygu tabii. Yani zor bir duygu.
zor bir durum.
Ama hani tümden gereksiz mi? Değil. Sadece her duyguda olduğu gibi dozu önemli.
Bu doz ne olmalı peki? Yani ideal kıskançlık diyebiliriz belki.
Bu da
Nasıl olmalı?
evet, ideal kıskançlık dediğimiz kendi hayatımızı da, beraber olduğumuz kişilerin hayatını da olumsuz etkilemediğimiz her türlü duygu, yani bizi hasta etmeyen, insanlara ve kendimize zarar vermeyen duygu, hayatımızı normal sürdürmemizde bir engel teşkil etmeyen duygu normal bir duygudur.
Yani biz onu yönetebiliyoruz demektir. Onun hakimiyetine girip ortalığı dağıtmıyoruz demektir. Veya onun hayatımızı...
Tatlı kıskançlıklar belki yani çok da boğmadan, sıkmadan.
Evet, yani zaten onun olmadığı nokta da bize problem olarak geliyor işte.
Evet.
Bu adam beni hiç kıskanmıyor, bu kadın <laughs> beni hiç kıskanmıyor.
Mesela biz kadınlar bu konuda evet hiç rahat değiliz yani. Rahatlamıyoruz.
Yani çok şey bir konu, böyle iki uçlu bir konu.
Evet.
Hem diyor ki çok kıskanıyor, bana günümü zehir ediyor, hiçbir şey yapamıyorum. Aynı kadın diyelim bir danışmanlık süreci sonunda o seviye azaldı. Bu sefer şu şikayetle geliyor ama artık beni kıskanmıyor, kesin başkası var. Halbuki bununla uğraşıyoruz zaten, kıskanmasın veya yeterli bir şekilde kıskanabilsin diye. Hani insanlar da bu konuya anlam yükledikleri için zor, uğraşılması zor bir konu.
Normali evet normal ama bir de işin tehlikeli boyutu var. Yani kıskançlık evet ne zaman tehlikeli boyutlara ulaşır kıskançlık peki?
Tehlikeli boyutu çok tehlikeli. Yani bunun patolojik noktaları var tabii artık böyle hatta ilaç tedavisinin falan gerektiği böyle obsesif tutumların olduğu, saldırgan tutumların olduğu, kafada sürekli kontrol edilemeyen ve abartılı düşüncelerin bulunduğu kıskançlık noktaları var. Burada kişinin yapısında da varsa işte o sosyokültürel yapı burada çok etkin oluyor. Bizim genel yapımızda şu da var. Mesela biri birini aldatıyor diyelim ki. Beni eşim aldattıysa benim eşimi çekip vurmam normal.
Evet, bu noktada ben de güzel pas attınız bana.
Aa.
Ben de bu noktada iki tane bu geçtiğimiz bir hafta içerisinde iki tane kıskançlık cinayeti meydana geldi sevgili izleyenler.
Hmm. Hı hı.
Biri Adana'da, biri İzmir'de ve bir kişi eşinin arkadaşıyla onu aldattığını düşünerek arkadaşını vuruyor.
Hmm.
Adana'daki olay bu şekilde. Önce sopayla darp ediyor ve daha sonra öldürüyor.
Ki burada bir şey de yok. Sadece düşüncesinden ötürü.
Tabii ki öyle yani gerçeklik payı yok.
Var mı yok mu bilinmiyor.
Bilinmiyor ya da en azından öyle söyleyelim.
Hmm.
Bu şekilde düşünerek arkadaşını öldürüyor. Bir diğerinde de eşi, bunda zannediyorum biraz gerçeklik payı var.
Hı hı. Hı hı.
Eşini başka biriyle zannediyorum görüyor ve eşini öldürüyor. Böyle kıskançlık cinayetleri de var.
İşte var.
İşte bunlar kötü boyutları değil mi?
Evet, daha da olacaktır. İşte buradaki sorun nedir? Şudur. Bizim insan olarak hepimizin kendimiz olma, birey olma özgürlüğümüz vardır. Ve evet, tabii ki eşimiz, beraber olduğumuz kişi, sevgilimiz, partnerimiz, bir çift olarak sorumluluklarımız var. Ama kimsenin de sahibi değiliz işte. Böyle bir durum var. Yani eşiniz de olsa onun sahibi değilsiniz. O size ait bir şey değil. Bir beraberliğiniz tabii ki var. Ama burada benim herhangi bir eşyamı çaldı gibi bir tepkide bulunmak bu tür sonuçlara kadar gidebiliyor. O ayrı bir insan.
Ve size ait değil, siz de kimseye ait değilsiniz. Bu noktada o özgüven, benlik saygısı çok büyük önem taşıyor. Eğer ona sahipseniz, çok da seviyor olsanız, sizi tercih etmediği noktada artık ya benimsin ya kara toprağın demenin bir alemi yok.
Gibi bir...
Demek ki o noktadan sonra siz olamayacaksınız zaten. Hani bir şekilde zorla da olabiliyor, ekonomik koşullarla beraber kalabiliyorlar falan ama ondan da bir hayır gelmez. Yani sonuçta artık sizi istemiyorsa bir insan, bunu narsistik böyle bir kırılma oluyor. Vay, bunu bana nasıl yapar?
Artık bu kıskançlık olmaktan çıkıyor ama değil mi?
Yani kıskançlıktan temel alıp bir de işte o sosyal, kültürel kabullenme de var.
Zannediyorum bu duygu.
Hakkı yani tabii ben de olsam ben de yaparım bunu. Niye? Çünkü hepimiz birilerine böyle sahip olup o sahip olduklarımızı koruyup, kollayıp, saklayıp kimse el uzatmasın istiyoruz. Ama biz el uzatabiliriz. Bir de böyle bir şey de var. Hani biz şey yapabiliriz, oraya buraya göz koyup yönelebiliriz ama bizim kendi mallarımıza kimse el uzatmayacak. İşte burada insanların kimsenin kimseye sahip olmadığı duygusu biraz daha yerleştikçe bu tür şeylerin de azalabileceğini düşünüyorum. Yani bu onaylanan da bir şey.
Evet.
Mesela bunu anlatın insanlara, normal diyecekler.
Namus cinayeti falan gibi değil mi?
Tabii. Halbuki işte namus, yani herkes benim fikrime göre kendi namusundan sorumlu. Biz niye başkalarının da namuslarını üstümüze alıp bir de onu koruyacağız gibi böyle bir takım şeyler içerisinde sıkıntılar yaşıyoruz? İşte bu daha biraz dediğim gibi sosyoekonomik, o kültürel seviyeyle falan alakalı. Yani bunlar daha olacaktır diye düşünüyorum.
Bu aşırı kıskançlığın önüne de geçilebilir ama değil mi? Yani önlem alınabilir.
İşte fark edilirse, bu eğer sevgiyle eşleştirilmezse, aşık da ondan, çok seviyor da ondan gibi şeylerle eşleştirilmezse tabii ki danışmanlık alındığı müddetçe önlenir.
Nasıl önlem alabiliriz? Bunu da kısa bir aradan sonra konuşalım. Sevgili izleyenler, şimdi 11 haberlerine bağlanıyoruz. Kısacık bir ara, aranın ardından biz yine burada olacağız. Bizden ayrılmayın.